Bu karşıdaki villaya sığındık. Altı kişi. Görüyorsunuz. Yanmayan hiçbir yer kalmadı. Gözünüzün alabildiği yer komple yanık. Arabayla buraya kadar geldim. A- arkamdan çok kuvvetli şekilde yangın geliyordu. Allah'tan havuz doluymuş. Eşim, çocuklarım, anneannem kendimizi havuza attık. Üstümüzde yüz metre alevler. Çocukları havuza batıra çıkara batıra çıkara hayatta kaldık. Villa yanıyor. Havuzun içine dökülecek. Son anda havuzdan çıktık. Hayatımızı kurtardık. Yani hayatımızın kurtulması bu havuzu... Bu havuz olmasaydı hepimiz ölüyorduk. Köyümüzde beş tane ev kaldı sağlam. Tamamen bitti. Haritadan silindi köyümüz. Ve ama çocuklarıma bir şey olmadı. Onların hayatını kurtardım.